Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Evet, endeks bugün zorlamalarla biraz 16.30'dan sonra alınan sert alışlarla birlikte yukarıda kalmayı başardı arkadaşlar haftanın ilk açılış gününde. Biz sizlere Kron Teknoloji Anonim Şirketi'nin yeni bir haberiyle karşınızdayız. Kron Teknoloji biliyorsunuz sermaye arttırımı için SPK'dan onay almıştı. Bugün ise arkadaşlar artık bu onay sonucu Kron Teknoloji, Kron Telekomünikasyon Hizmetleri Anonim Şirketi sermaye arttırımı takvimini yayınladı arkadaşlar. Yatırımcılar için oldukça iyi, önemli bir zaman dilimi başlıyor. Evet, bedel sermaye arttırımına ilişkin SPK onayı ve hak kullanımına ilişkin başlangıç tarihi. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Yönetim kurulu karar tarihi 12. ayın 26'sı. Kayıtlı sermaye tavanı 150 milyon. Mevcut sermaye 14 milyon 268 bin 513. Ulaşılacak sermaye 42 milyon 805 bin. Yani Kron Teknoloji %200 oranında iç kaynaklardan bedelsiz pay alma hakkı tanıyacak herkese ve bunların hepsini yani 28 milyon 537 bin 26 kuruşu sevgili arkadaşlar geçmiş yıl karlarından alacak. Evet. 4. ayın 10'u 2023 sermaye arttırımı varsa diyor pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarih. Yani 4. ayın 10'u yarın bu ayı Nisan ayının 10'u arkadaşlar. Yarın diyesim geldi bir anda. Değil. 4. ayın 10'u sermaye azaltımı varsa hesaplardan çıkacağı tarih. Bu bir arttırım. 4. ayın 7'si borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Evet, 4. ayın 7'si arkadaşlar. Yani cuma günü bu hafta son gün cuma günü eğer Kron Teknoloji hisseniz var ise bedel sermaye arttırımından yararlanabileceksiniz. Cuma günü kapandı ve hesabınızda bu hisseden var. Bu %200 bölünmeden yararlanacaksınız arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyelim. Hesaplara geçme tarihi de 4. ayın 10'u olacak. 4. ayın 10'unda pazartesi günü bölünecek hisse, 4. ayın 7'sinde de hak sahipleri endeks kapandığında hak sahipleri belli olacak. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizlere Kron Teknoloji Anonim Şirketi'nin %200'lük bedel sermaye arttırımı takvimini belirttik. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.